Yüzeyde yola gelin.
Onlar çok önemli onlar. Onlar
Valla iyi çalışıyor.
Bugün mahallemizi ziyaret eden Sayın Belediye Başkanı Mehmet Yalçınkaya'ya teşekkür ediyorum. Mahallemizdeki bazı sorunları kendisine ilettik ve kendisi anında, örneğin bu yol, bununla birlikte mahallemize yapılan şu anda mesire alanı, düğün salonu, spor tesisleri, bu konularda başkanımızın çok katkısı oldu. Kendisine çok teşekkür ederiz mahalle adına. Ayrıca Büyükşehir Belediye Başkanımıza da bu konuda kendisi destek oldu, ona da teşekkür ederiz.
Akçakale'nin Fatih Sultan Mahallesi'ndeyiz. Bu mahalle Akçakale'nin en güzel mahallelerinden birisi. Burada yapılan yatırımlar geçmişte burada spor alanlarına ayrıldığı için yatırım yapmakta zorlanmadık. Onun için her şeyle, yollarıyla, diğer yatırımlarıyla ayağa kalktığında burası farklı bir alan olacak. Akçakale'nin her yerine, özellikle şehir merkezine çok büyük yatırım yaptık. İçme suyundan doğalgazına, doğalgazından ana yoluna kadar her şey bu ilçenin değişmesi ve güzelleşmesi çabamızla ilgili bu gayretimize devam ediyoruz. İnşallah bu çabalara ilaveten yakında demiryolu Temmuz ayında çalışacak. Akçakale bu noktada yine çok şanslı. Arkasından da inşallah yakın zamanda Ticaret Bakanımız da burada olacak. Serbest bölgeyi inşallah Akçakale'ye kazandıracağız. Bu noktada gayretimiz var. Bu da gerçekleşirse organize sanayi bölgesi, serbest bölge, bu caddeler, bu sokaklar ve bütün bu mükemmel yatırımlarla burası bambaşka bir ilçe olacak. Bu yatırımların gerçekleşmesinde başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mahallemize ve buradaki sakinlere de bu hizmetlerin hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.